Aren Haber'den hepinize merhabalar. Kürt siyasi şahsiyetlerden Yüksel Avşar ve sanatçı Hülya Avşar sosyal medya hesapları üzerinde Kürtler hakkında ırkçı paylaşımda bulunan şarkıcı Tuğba Ekinci'ye tepki gösterdiler. Yüksel Avşar, kişisel sosyal medya ağı Twitter'dan Tuğba Ekinci'nin ırkçı paylaşımına yönelik şu paylaşımda bulundu. Kültür küpü sevmek zorunda değil, fakat hukuka saygı duymak zorundadır. Seven sevsin, sevmeyeni hiç sevmem paylaşımında bulundu. Sanatçı Hülya Avşar da Yüksel Avşar'ın yaptığı paylaşıma şu yorumu yaptı. Hala kızım, canım, söze bakma, kimin söylediğine bak, kendini yorma dedi. Hülya Avşar ve Yüksel Avşar hala çocuklarıdır. Yüksel Avşar daha önce B D P milletvekili listelerinden bağımsız milletvekili adayı olmuştu. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın.